Şu an gerçekten de nerede olduğumu bilmiyorum. Ama güzel bir yol. Ormanın içinde. Gayet keyifli. Şöyle biraz etrafı dolaştırayım. Birazdan ön kamerayla yine göstereceğim. Şahin Tepesi gibi bir tabela gördüm. Onu bulmaya çalışıyorum. Birazdan da haritalardan bakacağım. Umarım kaybolmamışımdır. Sarmaşık efsane. Tabii Ağustos böcekleri sesi. Evet arkadaşlar, Şahin Tepesi'ni buldum. Bir tane kafemiz var, güzel bir tane. Kahve içeceğiz. Biraz onu da gösteririm. Şimdi de manzarayı göstereceğim. Yani kaybolmadım. Güzel bir his, kaybolmamak. Gerçekten çok güzel bir yer. Yani sessiz, sakin, huzurlu, manzarası var. Yeşil, karşıda deniz var. Yani arkadaşınla gelebilecek, güneşin batışını falan izleyeceğinde değerlendirilmesi gereken bir yer. Ben hayran kaldım. İletişim numarası alacağım muhtemelen değerlendirmek için. Belki lazım olur. Şimdi tekrardan göstereceğim. Gerçekten yani bayıldım. Evet, farklı yol olsun diye bilmediğim yoldan geldim. Şu an burada bir yol ayrımı var. Bir de böyle bir yol var. Şimdi nereye gideceğiz? Neyse, bir yolu seçeceğiz. Şöyle göstereyim.
Geldiğim yol burası. İki tane yol ayrımı var. İkisi de çok kullanılmış. Yani hangisine gideceğimi <laughs> bilemiyorum. Bir yerini seçeceğim. Bakalım. Umarız kaybolmayız. Orman. Asma bahçesi. İşte bu merak duygusu ve keşfetme duygusu benim başıma bela olacak bir gün ama bilemiyorum. Neyse, en fazla Muğla içinde veya Ortaca içinde bir yerde olurum. Umarım doğru yol seçerim. Evet, yolculuk devam ediyor. Medeniyeti buldum. Galiba aşağı tarafı şöyle muhtemelen parlayacak, göremeyeceksiniz. Ön kameraya geçeceğim. Galiba aşağısı Dalyan olması lazım. Karşıda da bir yerleşim var. <laughs> Orada da bir yerleşim var. Galiba karşısı Ortaca veya ya da Dalyan olması lazım. Yani neresi olduğunu bilmiyorum. Bakalım yol bizi nereye götürürse. Evet, gerçekten yol çok zevkli ya. Ormanın içinde çeşit çeşit bitkiler, ağaçlar, zeytin ağacı, çam ağacı, adını da bilmediğim. Böyle bir dut ağacının olduğu yere geldim. Yani normalde hep popüler yerlere gidiyoruz. İşte ne bileyim İztuzu, Sarsala falan. Ama asıl güzellik hiç keşfedilmeyen yerlerde. Belki hiç keşfedilmemesi daha güzel olur. Çünkü talan edilmiyor. Bugün bir anda esti yani. O tabelayı görüp dedim bir gideyim, gezeyim. Şu anda yine bir yol ayrımındayım. Ama herhalde şu tabeladan bulurum. Mergenli'ye doğru gideceğim. Yani eğlenceli bir yoldu. Ben eğlendim en azından. Mutluyum.